Evet merhabalar Sefa ailesi nasılsınız?
Merhaba. İyi siz nasılsınız?
İyiyiz, çok güzel.
Harikasınız. Hemen soruya geçiyorum ben.
Evet.
7. sınıfta nasıl çalıştı Bade Su? Nasıl başarılı oldu?
Ee, şöyle ben 7. sınıfta zaten devlet okulundaydım biliyorsunuzdur. Ee, o yüzden daha fazla soru çözebiliyordum işte 150-200 tarzı. Siz de mesela 100 soru falan çözebilirsiniz soru açısından. Ee, daha sonra bana e, böyle çok yani ince ayrıntılarda sıkıntılarım oluyordu. O yüzden poster notlarından falan çok faydalandım. KR Akademi'nin bunlar da.
KR Akademi'nin.
Evet böyle.
Evet, onu da söyleyelim de e, poster notları KR Akademi'nin.
Evet. Almak isterseniz diye.
Annemiz, anne kızın koçu olursa İngilizce'de değil mi posterler var?
Evet, İngilizce de var.
Evet, İngilizce'de de posterler var.
İngil
Bizim bunu tercih etmemizin sebebi aslında genel detayları e, detay detay tek tek girmeleri çok hoş olmuş.
Evet. Arada zorlanıyordum.
Ama tabii e, en çok bundan faydalanmakla birlikte birçok şeyden de faydalandık değil mi anneciğim?
Harikasınız.
Evet.
O zaman şöyle mi diyoruz? Enerji yüksek.
Evet.
Motivasyon yüksek.
Evet.
Hedef.
Galatasaray.
Galatasaray.
Görüşmek üzere.